Ve Kur'an'da da bu belirtiyor. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık diyor. Evet, bir ölçü var ve bunun küçülmesiyle büyülmesiyle bütün evren oluşturulmuş. Kur'an'da da bu şekilde belirtiliyor. Celcelutiye'nin de bu altın oranla bu ölçüyle ilgili bir bağı olması gerektiğini düşünerek bu şekillerin de bu tabloda gördüğümüz lambdoma ile ilgili bir bağlantısı olmasını gerektiğini düşündüm. Ve o şekillerde şu an görüyorsunuz mesela dört köşede dört tane yıldız var ve yıldızlar çapraz şekilde baştan sona aşağı iniyor. Şimdi <clears throat> sonraki şekilde neyi görüyoruz? Celcelutiye'nin bu şeklinden sonra bu tabloda olan kıyaslamasına baktığınız zaman bu şekillere denk gelen bir yer var mı diye tek tek böyle aldım, baktım, inceledim, inceledim ve öyle bir yer var ki tam olarak bu şekle karşılık geliyor. Şu an ekranda görüyoruz bunu. Hareketlerden de kıyaslamasını yapabiliriz. Burada bu yıldızların tam olarak oturduğu, yani dört köşe beyaz, çapraz şekilde aşağı doğru beyaz şerit inen şu şekilde görüldüğü üzere bu şekillerin birebir oturduğunu görüyoruz lambdomaya. Peki bu benzerlik tesadüf olamaz mı? Bana göre tesadüf değil. Tabii ki bu benim düşüncem. Böyle bir düşünce dünyada ilk ve tek benden kaynaklı ortaya atılıyor. Şimdi bu lambdoma nedir? Lambdoma frekansların oluşma tablosudur. Evrende de torus formlu bir şekli olduğunu, bütün boyutların ve bütün evrenin bu matematik ve geometriye, titreşim kanunlarına tabi olması gerektiği tabii ki aşikar. Dolayısıyla Lambdoma'daki bu hareketin cennet, cehennem ve her şeyi bir ölçüye göre yarattık denilen iddialardan sonra Lambdoma ile paralel olması hiç şaşırtıcı olmamalı. Ama enteres olan alan neden tamamıyla değil de belli bir bölgeyle ilgili. Ama zaten açıklama olarak incelerseniz Celcelutiye diyor ki ismi azamın tamamı bu değildir. Şifresini içinde barındırır diyor. Yani belli bir bölümünü içinde barındırır ve siz bu bölümü anlarsanız kalan şeyleri tamamlarsınız.
Bütün açılır diyor.
Bütünü görebilirsiniz diyor. Peki şimdi bu iddiaya göre buradaki şeklin buraya oturduğunu anladığımız anda bu oranları ele alarak diğer eksik tabloyu tamamlamamız mümkün olur mu? Cevap kesinlikle evet.
Bir puzzle tamamlamak gibi değil mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Çarpım tablosu gibi düşünün. 2 kere 2 4 ediyorsa, işte 4 kere 4 16 ediyorsa, 16 kere 16 ona göre katlanarak başka bir şey edecek. Zaten frekans tablosu da tamamen belli bir geometrisi ve algoritması olan ve bu geometri ve algoritma matematiğinin de o küçültülmüş bölümde de aynen kendini koruduğunu görüyorsunuz.
Şimdi orayı anladığınız anda tüm yani birlerin, ikilerin, üçlerin çarpım tablosunu anladığınız zaman şimdi 2'nin çarpım tablosu 4'ün yarısına denk gelir. 8'in 4'te birine denk gelir. Yani 2, 4, 8 zaten bundan ifade edilir. 3'ü, 3'leri çözdüğünüz zaman ne olur? 6'nın yarısı, 9'un 3'te biri, 12'nin 4'te biri. Yani 3'ü çözdüğünüz zaman bunları da çözmüş olmaz mısınız? İşte Celcelutiye'de aynen böyle. Ben bunu nereden esinlenerek yaptım? Tesla'nın onunla da çok dalga geçmişlerdi. Yeri geliyor benim ya da benim gibi düşünenlerle de dalga geçenler oluyor. Maalesef acı bir şekilde. Ama tarih kimin haklı olduğunu gösterecek. Yani haklı olduğumuz noktalar vardır, olmadığımız noktalar vardır. Bunlar ayrı şekilde ama acımasızca eleştirmek yerine bunlara kulak verip karşılıklı beyin fırtınası yaparak hakikate ulaşmaya çalışmayı herkese davet ediyorum. Şimdi <clears throat> Tesla da bir radyo yapıyor ve pilsiz filan sadece kuvars kristalleriyle çalışan, yani kuvars kristallerine bir elektronik devreler yapıyor. Enerjisini kristalden alıyor radyosu. Ve bu radyoyla garip bir anten yapıyor. Radyo ve anten sistemiyle diyor ki Mars'ta yaşayan dünya dışı varlıklardan sinyal aldım diyor. Oo, yerle bir ediyorlar adamı, deli damgası, işte kafayı yemiş bu, üşütük falan filan diye. Peki soruyorlar dalga geçe geçe ne diyormuş Marslılar bu mesajında ve Mars şeyi çözdüm diyor. Sinyali çözdüm diyor. Neymiş bu kadar önemli olan mesaj diyor. 1, 2, 3. Bu mu diyor Mars'tan gelen sinyal? Millet Allah yerden yere vuruyor. Mars'ın yolladığı şeye bak ne kadar zor bir şey, bilimsel bir şey falan diye. Ama dedim ki ben Tesla'ya sonuna kadar inanıyorum ve güveniyorum. Neden? O dalga geçenlerin 720 tane patenti var mı? Bu işi kim çözmüş? Bu işe kim kendini adamış? Yani bu işin insanlık adına bu kadar faydası olan başka bir insan var mı? Siz bu insanla dalga geçiyorsunuz. Yani bu kadar işi yapan bir insan kendini bu kadar küçültecek saçma sapan bir iddiayı asılsız bir şekilde gündeme getirmez diye düşündüm. Ve o dönemde şuna çok çalışmıştım. 1, 2, 3 ne demek olabilir? Yani gerçekten dünya dışından bir sinyal geliyorsa 1, 2, 3 diyerek neyi kastetmiş olabilirler? Bakın biri yani 2 1'in 2 katı. 3 1'in 3 katı. Her şey birden çıkıyor. Size bu adımı veriyor. Bir. İkincisi 1'i 3 ile çarpın 3. 2'yi 3 ile çarpın 6. 3'ü 3 ile çarpın 9. 3, 6 ve 9'un. Sadece 3, 6, 9'un ihtişamını çözseydiniz kainatın anahtarına sahip olabilirdiniz diyor Tesla.
Evet.
Bakın 3, 6, 9'un da aslında özüne indiğiniz zaman 1, 2, 3'ün katı.
Ve şunu söyledim, 3, 6, 9'unu biliyordum. 1, 2, 3'ün de önemini biliyorum. Evet. Bir sayısını çözdüğünüz zaman 1, 2, 4, 8, 16 gibi katların aslında bütün hepsini çözmüş oluyorsunuz. 2 de yine 2, 4, 8, 16 diye gidiyor. 3 sayısında da 3, 6, 9, 12 diye katları çözüyorsunuz. Ve bu kombinasyonlardan mesela 3 ile 2'yi toplayın 5. Evet, 1, 2, 3, 5 etti. 2, 2 ile çarptınız 4. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 3'ü 2 ile çarptınız 6'yı elde ettiniz. Ondan sonra 6'yı 3 ile topladınız 9'u elde ettiniz. 8 elde ettiniz. Bütün sayıları aslında bu 3 sayının kombinasyonundan oluşturabiliyorsunuz. Ve 9'a kadar tamamladığınız sayılarla tüm evreni artık ifade etme şansınız oluyor. Ve bu evreni, matematiğini en saf hale getirirseniz ne olur? 1, 2 ve 3 olur. Evet, doğru. Ve bunu inandığım ve bu gözle baktığım için Celcelutiye'de bu tarz bir kısaltma olabilir dedim kendi kendime. Ve gerçekten de frekanslarla da bağlantılı olması gerekirdi bana göre. Çünkü ne iddia ediyorum? Ben de Einstein'da, Tesla'da, ondan sonra Kur'an'da her şeyi bir ölçüye göre bir matematiği olduğunu söylüyor. Ve belli bir matematiğe göre, ki matematik demek rakam demektir. Rakamlar da ne demekti? Daha önceki programlarımda söylemiştim. Frekans harmoniklerinin adımlarının
Sembolleri.
sembolleridir rakamlar. Yani şimdi şöyle bir metrelik bir ip aldınız, çektiniz, bir kere titriyorsa bunun duyamadığınız alt ikinci frekansı tam olarak iki kere titriyor. Duyamadığımız o üçüncü frekans tam olarak üç kere titrediği için ismi ve rakamı 3 oluyor. Yani rakam dediğiniz şeyler esasen frekans sıralaması. Harmonics. Frekans harmoniklerinin sırasına biz rakam diyoruz. Ve dolayısıyla her rakamın bir frekansı var. 1, 2, 3 rakamlarından bütün rakamlar oluşuyorsa 1'in ikinci ve üçüncü titreşimlerinden de evreni yaratan tüm titreşimleri elde ediyor olmamız mantıklı değil mi?
Evet.
İşte burada <clears throat> bu şablonun gördüğümüz bölgesine tam olarak bu şeylerin yerleşmesi bana lambdoma denilen bu sistemi işaret ettiğini çağrıştırdı. Yani dedim ki kısaca bu evet buradaki sembollerin anlamları var, şeyleri var ama aslında bunlar bu şekilde belli bir düzene göre yapılırken düzen ilk sırada asıl ifade edilmek istenen şey bence matematiğiydi, geometrisiydi.
Matematiğiydi. Evet.
Yani bu yazı dilinde de mesela kana kana su içtim derken kandan bahsetmiyorsunuz. Hiç alakası yok aslında. Siz onu kelimeyi kullanıyorsunuz ama manası o değil. İşte burada da kelimelerin manasına değil, orada özüne odaklandığınız zaman bunun bir frekans ve matematik formülü olduğunu ve bu matematik formülünün de harmonik titreşimleriyle tamamen örtüştüğünü ben gördüm ve ikna oldum. Ve buradaki o sistemi genişlettiğiniz zaman şu mavi karenin içinde görünen Celcelutiye şekillerinin olduğu algoritmayı anladığınız zaman o boşlukları doldurarak devam ettirerek bu sistem matematiği, evet, şu anda gördüğünüz o koskocaman renkli tabloyu, yani Lambdoma tablosunu elde edersiniz. Peki Lambdoma nedir? Neden bu kadar önemli olabilir? Yani Allah'ın ismi azam denilen tüm sıfatlarıyla nasıl bir alakası olabilir? Aslında bence ismi azamı bundan daha net bir şekilde matematiksel açıklayacak başka hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sıfır titreşimli bir şey kadiri mutlaktır. Kendi titreşmiyor, tüm evreni titreştiriyor. Siz o yüzden onu doğmamıştır, doğrulmamıştır. Siz titreşmeyen bir şey ölçemezsiniz. Do diyemezsin, R diyemezsin, 3 diyemezsin, 5 diyemezsin, sarı diyemezsin, kırmızı diyemezsin, ince, kısa, sıcak, soğuk hiçbir şey diyemezsin. Çünkü bunları demen için mutlaka bir titreşim seviyesi uygun bir titreşimi olması gerekir. Ve bu titreşimi olmayan tek yer evrenin altın oran noktalı torus biçiminin altın oran noktasıdır. İşte ben buraya kadir mutlak diyorum ve tüm enerjinin torus biçimli tüm atomları ışık hızından daha hızlı hareket ederek sürekli olarak bu döngüde o tek birleşim noktasından geçmekte diyorum. Ve oradan geçerken öyle bir ayarlama yapılıyor ki tüm evrendeki elektronlar, nötronlar, protonlar belli bir dengeye göre hareket ediyorlar. O denge noktası da, yani bir kalemi aldığınız zaman nasıl şöyle yaparsam düşer, böyle yaparsam düşer. Ama bunun bir denge noktası vardır değil mi? Her şeyin bir dengesinin sıfır olduğu nokta vardır. İşte evrenin dengesinin sıfır noktası. Onu kontrol edebildiğiniz tek nokta kadir mutlak denilen bu enerji noktasıdır. Ve orada aynen Allah birdir deriz ya, titreşmeye başladığı anda onun harmoniks kanunları, söylediğim bu tabloda görülen frekans kanunları da işlemeye başlar. Yani alt ve üst frekanslarıyla siz bir frekansı elde edersiniz. Dolayısıyla mesela 3 boyutlu dünyamızda ben bu sandalyede oturuyorsam Evet, bunun bir frekansı var, bir zamanı var, bir toplam atom sayısı var, molekülü, hepsinin oluşturmuş olduğu tek bir titreşim var. Ama bu titreşimin bu boyutta bu sandalyeyi oluşturması için alt ve üst boyutlarda da bununla alakadar titreşimlerinin olması gerekir. Gerekir. Gittim ölçtüm bildim demiyorum. Teorik olarak bunun matematiksel teorisini ben bu şekilde olabileceğini iddia ediyorum. Ve bu da neyi doğurur? Tüm evrenin aslında tek bir yerden çıkan frekanslar. Şimdi buna bilim Big Bang deyince herkes kabul ediyor. Ama siz kadiri mutlak dediğiniz zaman hemen bilimsel camia size sırtınızı dönüyor. Neden? Bana göre kadiri mutlak ve torus formu, bunda işte başka şeylerde anlatırız inşallah. Tüm evrenin yaratım modelini ve evrenin şu anda hem genişleyen hem de niye işte genişliyor, ne kadar genişliyor, işte içine mi çökecek, böyle mi devam edecek? Hayır. Yani Enbiya suresi 104. ayette anlatıldığı gibi işte biz diyor şeyleri evreni diyor başlangıçta diyor yazı tomarlarını büker gibi, yani yazı tomarlarını büktüğünüz zaman şöyle bir kavis olur. Tek tomar değil iki tomar olduğu için de ikisini birleştirdiğiniz zaman böyle 8 şeklinde, yani sonsuzluğu ifade eden şekli oluşturursunuz. Bu çevirdiğiniz zaman 3 boyutlu bakarsanız bu tam olarak torus şeklidir. Ve bunun birbiriyle kesiştiği tek bir nokta vardır. İşte Enbiya suresi de bana göre bu şekli ifade eder. Biz diyor ki en başta başladığımız gibi tekrardan baştan yaparız diyor. Yani tekrar eden bir döngü olduğunu evrende Kur'an'dan ben öğreniyorum.
Döngü. Ve o torus sembolün içinde o şema gizli işte.
Gizli yaratılışın ve yaratıcının da şeması aslında.
Yaratılışın şeması işte.
Çünkü o torusun kesiştiği şöyle bir lastiği alın. Büktüğünüz zaman ne olur? Bir noktada kesişmek zorunda değil mi? Yan 8 haline geliyor. O kesişim noktası ne olur? Orada Tesla bunu şöyle açıklıyor. <clears throat> Enerji ve manyetiği açıklarken bir çemberi alın diyor. Ve bu çemberi 9'a bölüyor. Neden 9'a bölüyor? Çünkü rakam olarak evrendeki sonsuz sayıda rakamı yaratmanın mantığı, en küçük modellemesi 9 bölüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan oluşuyor. Diğerleri evrendeki tüm şeyler bilmem kaç trilyon ışık yılı dediğiniz zaman bunu milimetreye çevirin. Yine bu 9 rakamla o kadar büyük sayıyı ve sistemi izah edebilirsiniz. Özü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O yüzden de bir bütünü alıyor. Bir daireyi, çemberi 9 parçaya bölüyor. Elektrik akımını ki dünyada daha ötesi var mı bilmiyorum. Ben hep Tesla'yı kabul ederim. Bu konuda elektriğin uzmanı oydu. Elektrik akımlarının <clears throat> 1, 2, 4, 8, 7, 5. 1, 2, 4, 8, 7, 5. 1, 2, 4, 8, 7, 5. Bunu da ekrana alabiliriz. Daha güzel olur görselde. Bu şekilde hareket ettiğini buluyor. 1, 4, 7 negatif kutbu oluşturuyor. Kalan sayılar ise pozitif elektrik akımlarını oluşturuyor. Şimdi burada 9 sayının <clears throat> 6 tanesini açıkladık. 3 tane eksik kaldı. Hangisi? 3, 6 ve 9. Şimdi 3, 6, 9 neden yok elektrik enerjisini ifade ederken? Oralarda bir boşluk mu var? Hayır, boşluk yok. Oradaki boşluk denilen şey manyetik alan. Bakın manyetik. Birisi elektrik, birisi elektromanyetik. Yani manyetik alanın tablodaki yeri 3, 6, 9. Şimdi elektriğin hiç sıralaması değişmez iken manyetiğin şöyle bir değişikliğe uğradığını görüyoruz. Tepede 9 artı ise, pozitif ise 3 ve 6 negatif. Yani ne oluyor? 3, 6 negatifse eksi 9 ediyor alt taraf. Üst taraf artı 9 birbirini dengeledi. Elektrik ve manyetik bu şablonda hareket ederken tek bir noktada yolları kesişiyor. O noktada o kürenin 1,618 altın oran noktasına denk geliyor.
Muazzam.
İşte burada kesişen elektrikle manyetik her kesiştiğinde şu oluyor. Manyetiğin kutupları değişiyor. 9 artıysa 3 6 eksi oluyor. Dengeyi sağlıyor. Bir daha çarpışma olduğu zaman 9 eksiye dönüyor. 3 6 artıya dönüyor. Ama denge bozulmuyor. Bu sürekli bir devinim halinde hareket enerjisinin devinim devamını sağlıyor. Yani bu şekilde süreklilik kazanabiliyor.
Muazzam bir denge ve matematik var değil mi Hakan?
Kesinlikle böyle. Evrenin öyle başıboş ve tesadüflere dayalı olduğu fikri bana hiçbir zaman, ya tabii ki böyle şeyler de var.
Asla.
Belli kısımları bundan oluşuyor olabilir ama baştan bugüne tamamen her şeyi tesadüfe bağlamak bence büyük bir yanılgıdan başka bir şey değil. Yani burada Tesla 369'un sırrını burada söylüyor. Başka şeyler de olsa da bu çok önemli. Elektrik ve manyetiğin iç içe olduğunu ve bunların nasıl hareket ettiğini söylüyor. Burada çok önemli bir bilgi daha paylaşayım. Bana göre <clears throat> dünyanın da bizim çakralarımızın da elektrik alanı, manyetik alanı tam olarak buna göre işliyor. Yani dünyanın Van Allen kuşağı da esasen bu 369'un torus formuyla beraber oluşuyor. Ve bu şimdi o saniyede bilmem kaç defa <clears throat> elektrikte yenilenirken İşte bilmem kaç yüz bin yılda bir çok uzun süre alan bir devinimde dünyanın elektrik manyetik dengesi de değişiyor ve manyetik kutuplar da tersine dönüyor. Bakın, manyetik kutuplara tersine dönmesinin de bilimsel bir altyapısı var.
Kutup taklasını.
İşte tam olarak bu kutup taklasının yaşanacağı döneme doğru uçurumun kenarında olduğumuzu her şeyde dile getiriyorum. Bu olacak. Biz bunu bilmiyoruz. Ama bunları defalarca yaşamış, dünya dışı milyarlarca, milyonlarca yıl onun zamanına göre bu turları belki yüz binlerce kez şahit oldular. Ne zaman yaşanıyor, nasıl yaşanıyor biliyorlar.
Yani bu dünyanın defalarca kıyameti koptu, yeniden başladı diyorsun.
Yani bana göre öyle ve bu şöyle bir şey yapılıyor. İnsanlara yardım ediliyor mu? Ediliyor. Ama tamamen her derdinden, tasasından kurtarılıyor mu? Hayır. Bu bilgi verilmiş, bu süre belirtilmiş. Bu süre dolmadan bu işi anlayıp kendini kurtarması bekleniyor. Nedir bu? Manyetik takladan önce bizim hayatta kalma yolunu, formülünü bulmamız gerekiyor.
Ve o çabayı göstermemiz gerekiyor.
Dünya insanlığı olarak çabayı da göstermemiz lazım ki kalan eksiklerimiz de yardımla tamamlansın. Ama biraz önce söyleyecektim. Temel'in bir fıkrası var. Allah'ım niye bana işte piyango çıkmıyor ya? Allah'ım niye çıkmıyor? Allah'ım niye çıkmıyor? Bir gün artık demişler önce bir bilet al diye yukarıdan bir ses gelmiş.
Bir zahmet değil mi?
Yani Allah'ın yardım etmesi için de bir şeyleri senin yapman lazım ki ondan sonra bilet çıksın.
<laughs> Ondan sonra yardım gelsin.
Yani burada <clears throat> bizim yapmamız gereken bu bilgileri zamanında algılayıp önlemimizi ona göre almak. Peki Celcelutiye'den nerelere geldik?
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz <clears throat> Tesla'nın kullandığı 1-2-3, 3-6-9 elektrik, manyetik. Zaten bunlar tüm evrende işleyen doğa kanunlarıyla özdeş fikirler değil mi?
Bu duada matematikle birebir ilgili bir dua.
Kesinlikle.
Cifir ilminde de kullanılan bir dua bu.
Evet.
Yani biraz da ondan bahset istersen.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Elektriği anlattık değil mi? Şimdi elektriği biz bu yayını takipçilere, izleyicilere ulaştırmak için ne kullanıyoruz? Elektrik kullanıyoruz. Şu an için elektrik bizim için kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? Elektrik olmasa biz bunu yapamazdık. Şu an elektrikler kesilse biz bu yayını durdurmak zorunda kalacağız. Bizim işimize yarayan bir şey. Ama siz bu elektriği, aynı elektriği insanın hayatını yok etmekte de kullanırsınız. Yani elektrikli sandalye denilen bir şey var, yani olgu var. İdam cezalarında yıllarca uygulandı. O da aynı elektrik. Yani şu an o da can alıyor.
Orada can alıyor.
Şimdi can veren ameliyathanede kullanılan elektrik de aynı elektrik. Aynı kanunlarla oluşuyor. Aynı kanunlara tabi ama elektrikli sandalyedeki de aynı kanunlarla can alıyor. O yüzden bir şey iyi kötü demek yerine doğasını nötr olarak ele alarak biz kendimiz onu pozitif anlamda kullanmanın yollarını aramamız lazım. Celcelutiye'nin de evrenin aslında işleyişiyle ilgili bir bilgi olduğunu ve dolayısıyla tüm Allah'ın yaratım sıfatlarının da dolayısıyla bir frekansı olacağı ve bunların hepsini de özetleyen bir bütün olarak düşündüğünüz zaman şöyle de bir şey çıkıyor. Siz bu işi tersine kullanırsanız, yani doğal olarak yani evrensel yasalara karşı gelen enerjiler de üretmekte kullanabilirsiniz bunu. Yani yaşam veriyor, yaşam alıyor. Burada tabii ki
Sır burada. Bir daha tekrar et istersen. Asıl konunun en büyük sırrıydı bu cümle.
yani diyorum ki Celcelutiye evrenin yaratıcısının bu evreni nasıl yarattığını ve işlediğini gösteren bir tabela. Kısa yol. Yani E eşit mc kare. Aslında ne kadar basit birkaç tane harfmiş gibi görünse de yani ne kadar büyük bir evrenin her köşesini açıklamakta çok önemli bir iddia. Gerçekten anladığınız zaman. Ama ben bunu E eşit mc kare yazsam, uçaktan kağıtla aborjinleri atsam ne diyecek?
Anlamayacak tabii ki.
Gerçek anlamı haricinde milyar çeşit şeyi sayabilir. Ama gerçekten bunu anlaması mümkün değil. Peki gözü mü görmüyor? Hayır. Bilgisi yeterli değil. Bakın olayın gerçeğini anlamak için bilgi gerekiyor. Ne bilgisi? O diyecek ki işte M'yi mesela A martı diyecek bu kuş. İşte E'yi başka göze benzetecek. Eşittir'i oka benzetecek. Öbürü diyecek ki ok değil mızrak diyecek. Bunlar birbirlerini kesecekler. Savaşlar yaşayacaklar. Evet, ondan sonra bir bakacaksınız. Saçma sapan bir sürü teori var ama hiçbiri aslında Einstein'ın anlatmaya çalıştığı şey olmayacak. İşte burada olayları doğru anlamak için olayların anlatmaya çalıştığı şeyleri hakkında doğru bilgilere sahip olmak lazım diye düşünüyorum. Ha, doğrusu bu mudur değil midir? Yani ben araştırmalarımda frekanslarla ve matematikle inanılmaz derecede örtüşen ve bunları matematiksel olarak açıklayan bir teoriyi bugün izleyenlerle paylaşıyorum. Bu teoriyi hiçbir yerden duymadım. Tamamen bana aittir. Doğruysa da yanlışsa da bu benim bir tezim. Ve burada bu tersine de kullanmak mümkün.